Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz.
Mataranın kenara bak.
Hatta
Ortalık karıştı desene.
Ne oldu karıştı?
Ölmenin yüz şeklini oynayacağız.
Öyle mi yazıyor burada?
Değişik.
Bunu oynuyoruz. Şimdi saat geç oldu. Allah, hayır, öleceksin lan. Aferin. Al, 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 al. Yap yap ya. Yap. Almalıydın ya. Para 45. Oh, <laughs> pasta açıldı. Yazıktır, günahtır ya. Allah Allah. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Olur. Suyu açık bıraksaydık ne olacaktı ki acaba? Gel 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 gel. <laughs> Adam öldü lan. Onu seçeceğiz arkadaşlar. Sağdakine bu. Soldan da izliyor olabilirsiniz. Anam, yanlış yere gittik lan. Abi oyun değişik ha. Şuradaki bir oyun var ya. Hancur Circus. <laughs> Circus. Buna mı geldik ya? Hadi alınmıyor mu? Tamam. Çık çık. Oluyor. Vur vur, yazıktır, günahtır Allah aşkına. Tamam, koş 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 lan biraz daha ya. Dur lan, biraz açık tutayım. Oh. <laughs> Böyle olacağını hiç tahmin etmedim. 432. Ya pasta almak için mi bunu yapıyorsun? <laughs> Patlayacak ağzı. Kendini zor tutuyor. Ağzı patlayacak. <laughs> Koymasak ne alacaktı? 4, 3. 88 mi yazıyor? 0 0 mı yazıyor? Hangisi? Onu hiç anlamadım da.
Oo, çok güzel oldu. Ya fih ya. Olmaz böyle ya. 0 610 almalı. 88 mi yazıyor? Ne yazıyor? Arkadaşlar söyleyin, ne demek istiyor anlamıyorum. 851. Ya ördek mi çıktı? Ördek almak için mi? Hayır, hayır.
İnternete bağlı değil değil mi? İnternete şey almadım.
Gol. Böyle. <laughs> Sıçıyor. Adam sıçıyor ya. Abi anlamadım da. 610 level o. Bunu alacağız. Sağdakini. Ortadaki sağ.
Kaç oldu?
Hep de sağa koyuyor. Bir de çekiyorum. 88. 5 8 kaçsa kaç abi. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Adamın dışında. 23 yaptık level up. Abi çirkin bir şey. O ya <laughs> öldüm alacağım. 610. Çı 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 çı. 1023 aldık zaten. 610 yapmalıydık. Daha çoğunu aldık zaten arkadaşlar. Tamamındayım. Ne oldu? Can mı bitti? Gözünü seveyim ya. Can bitti ya. Can bitti abi ya. Can bitti ya. Canım yok ki. Abi canlı bir şey olmasa ya. Gözünü seveyim, bu neymiş? 2 3 yapmış. 3'te 2 yapmışım ya. Neymiş lan? Bundan bir tane varmış zaten.
Level diyor. Ya herhalde bir tane başka levele geçeceğiz. Kapalı açık levele geçeceğiz herhalde. Yeni bir levele. Bir dakika. Yani 14 saniye 10 bir dakika durmamız lazım arkadaşlar. Ben böyle işte durdurayım isterseniz. Orasına kadar. Tamam, ben durdurayım bu zaman. Durduruyorum. Evet arkadaşlar. Geldik. Durdurdum 20 saniye. 20 saniye olunca geldim. Yani şimdi oyun oynayacağız işte. Abi şu palyaço ürkütücü 5. Hazır mısınız? 4 3 2 1. Olmuş lan bir tane. Hayır. <laughs> Adam karıyı düşünüyor akla. Abi bu ne ya? Hayır. <laughs> Adama bakın ya. 915 olmuş. Level off. <laughs> Alamadı. Aldın işte. Bu oyunun çıkmasını sevmedim ya. Of, yeni bir tane şey mi geçtik lan? O can aldım. Ya nasıl can almıyorum ya?
Hadi hadi hadi. Vurdum. Ne oldu lan? Psikopat balık. Arkadaşlar ortadaki biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Çok güzel. Ona hangisini çarpacak acaba? Of bunda. O zaman şimdi bunda. Oo, oo, anam bu çarpıyor lan. Ha, erkenden durdu zaten. <laughs> Para aldım. Abi şu var ya. Ben alamıyorum. 9, 3, 28, 5. Allah geliyorum lan. Adama bak ya. Arkadaşlar böyle şey gidince, yani mobizen yeri gidince fotoğraf çekiyorum. <laughs> Gitti tekrar. Çektim. <laughs> Hayır bu iyiymiş lan. Adam öldü salak. Anam bir baksanız var ya. Tırsarım abi, tırsarım. Tırsarım abi, tırsarım. Şimdi ne yapacağız lan? Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Bir canlı şey yapıyorum. 41. Abi 1 2'ye basacakmışım. Gel lan buraya, gel gel gel. Gel lan gel, hadi hadi. Abi olmuyor. Dön dön lan. Boğulacaksın lan herif. Tam boğulacak la. Bilirsiniz. Hep de sağa koyuyor nedense. Abi hepsini içmemiş o. Gel gel gel. Gel gel.
Ana. Ne yapacağımı bilemedim ki ben. Allah Allah. 60 TL'den ne olacak ya? Arkadaşlar bugün <laughs> hiç bakmayın ona. Değişik bir şey. Bu kimse kim? Şunu anlamışsınızdır Polat. Bu kimse kim işte. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Alın işte. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. Kapatacağım ve.